Babam gelirken köyden şeftali getirdi. Böyle Çanakkale şeftalisi meşhur arkadaşlar, biliyorsunuz. Ay inanılmaz güzeller. İnanılmaz, bak bir tane yedik. Hem çok büyük hem çok lezzetli. Bizim oranın Çanakkale'nin şeftalisi ve kirazı çok meşhurdur zaten. Ee, şimdi böyle üç kasa var. Muhteşem lezzetli. Ee, uzun zamandır yemiyordum. Vallahi çok iyi geldi. Ee, bunu yedikten sonra zaten başka bir yerde şeftali asla yemiyorum, yiyemiyorum. Ee, çok lezzetli. Biz de birazını reçel yapıyoruz, birazını da yemek için ayırdık. Annem böyle akşamdan şekere yatırdı. Şimdi bunu kaynatacak. E, tadı inanılmaz lezzetli. Ben Instagram'da paylaşmıştım. Ee, Instagram'dan da günlük paylaşımlarda bulunuyorum. Köye göçtük gayri. Oradan da takip edebilirsiniz bizi. Evet anne, nasıl yapıyorsun?
Ee, akşamdan şekeri yatırdım. Sabah işte ocağa koyuyorum.
Hı hı.
E, şeftalileri alıyorum fazla erimesin diye.
Tamam.
E, biraz e, şerbeti, şekeri eriteceğim kaynadı vakit.
Şeftalileri geri atacağız içine.
Şeftalileri tekrar içine atacağım ki diri kalsın, yani yumuşamasın, ölmesin.
Ölmesin çok. Anladım. Tamam.
Marmelat gibi olmasın.
Tamam.
Ben bütün reçellerimi böyle yaparım.
Çilek reçelini de böyle yapıyor annem.
Evet.
Çilekleri alıyor içinden. Sonra atıyor.
Evet. Evet. Erimesin diye.
Şeftalisi Çanakkale'nin çok meşhurdur. Kirazı da keza öyle. Ee, geçen buraya gelmeden önce Muğla'dayken şeftali almıştım pazardan. Şeftaliler o kadar küçük ki erik kadar. Tadı yok, tuzu yok. Elma mı yiyorsun, armut mu yiyorsun, ne yediğin belli değil. Asla şeftali tadı gelmiyor. Ee, getirdi babam işte dün. Geçen gün. Ne zaman geldi? İki gün önce.
Peki olacak.
Ee, koku sardı evin içine. Balkona koyduk böyle, her yer koktu.
E tabii.
O kadar lezzetli, o kadar güzel ki. Gerçekten yani e, böyle böyle olmasın ya. Hani ne bileyim, lezzetli şeyler üretsinler. Lezzetli olsun her şey. Herkes böyle lezzetli ve güzel şeylere ulaşabilsin. Ben mesela hiç kiraz yiyemedim bu yıl. Pazardan bir kere kiraz aldım. Kiraz hiç lezzetli değildi. Yani ne yediğimi anlamadım. Hiçbir şekilde kiraz tadı gelmiyordu. O yüzden böyle güzel lezzetli şeyler yediğimiz zaman e, hoşumuza gidiyor.
Evet. Bizim Çanakkale'nin meyvesi meşhurdur.
Evet, çok meşhurdur. Domatesi çok meşhurdur.
Çok meşhur. Domatesi, her şeyi. Çünkü orası meyvecilikle sebze.
Meyvecilikle çok e, ilgileniyorlar.
Ünlüdür. Evet. Ee,
Çanakkale'de tanıttık bu arada. Şey, şey şeftaliler oradan geldi ya.
evet.
Öyle bir gaza geldik.
Gaza geldik.
Şimdi bu suyu kaynayacak, koyulaşacak.
Evet.
Tamam.
Ondan sonra buna şeftali atacağım. Biraz kaynatacağım. Kıvamı tuttum mu şey yapacağım.
Peki, tamam.
E, balkona koyacağım. E, güneşleyecek. Bir gün veya iki gün havanın şeyine göre bekleteceğim. Ondan sonra kavanozlayacağım.
Tamam.
Evet. E,
Şimdi içine atıyoruz. Şerbetimiz kıvamını aldı.
şimdi şeftaliler şerbette buluşuyor.
İçine boca. Tencere almayacak.
Almayacak mı? Alır bence ya.
Almazsa şeye çekeceğiz.
Almazsa başka büyük tencereye atarız artık.
Hmm.
Yani alır gibi geldi bize de. Hem bu geniş falan ya böyle.
Hı hı.
Geniş, annem böyle bu geniş tencere kullanmayı seviyor. Çok derin olanları çok hoşlanmıyor.
Bunlar çok derin ya. Of, dibini göremiyorum. Yayman tencereler güzel oluyor.
Hepsini boşaltsana.
Boşaltacağım anneciğim.
Ee, yapışmış tezgaha.
Hmm. Of, tencereye değiştir. Olmazsa. Şimdi tahta kaşıkla karıştırıyoruz.
Kıvam testi yaptı annem az önce. Koyulaştı şerbet bayağı. Şu küçük tabakta. Böyle şey, içinde şeftalilerle beş dakika falan kaynayacak mı?
E bayağı kaynayacak azıcık daha.
Ha.
Özleşecek. Sonra tepsilere koyup balkona koyacağım. Üzerine örteceğim.
Tamam. Annemin <laughs> yayvan tenceresi almadı.
Tenceresi
Yine koca kazana kaldı.
kaldı.
Mecbur mecbur kaldı. Ben dedim ama bunu da yapalım dedim. Uğraşma. O da alır diye düşününce neyse artık bize bulaşık çıktı.
Olur.
Yapacak bir şey yok.
Şey yok.
Bunda rahat rahat kaynasın.
Evet, şimdi rahat. Biraz kaynasın. Limonunu atacağız.
Tamam. Kaynıyor baksana. Değil mi?
Daha şey olmadı. Şimdi kaynar. Biraz da tereyağı koyacağız köpüklenmesin diye. Ben şerbetindeki kaynayan köpükleri aldım biraz kevgirle süzerek. Şimdi bu bir daha kaynayınca köpük olacak. Köpüklere çok köpüklenmesin diye bir tatlı kaşığı kadar tereyağı koyacağım.
Tamam. Evet, reçelimizi kaynattık. Şimdi böyle tepsiye dökeceğiz. Tam aldı bak bu tepside. Şimdi bu bunu balkona.
Hı hı.
Ay nasıl koktu mutfak değil mi? Ne kadar güzel koktu.
Biraz güneşte beklesin, kıvam da alsın. Böyle bir lezzetlenir.
Hmm.
Şöyle bir karıştırsan anne.
Dur anneciğim.
Bakalım nasıl görünüyor taneleri filan.
Şimdi sıcak. Taneleri böyle.
Tamam. Oh oh, karıştırdıkça güzel güzel kokular geliyor. Evet, bizim burası rüzgarlı yine. Şöyle ağaçları görebilirsiniz. Oo, reçel de geldi. Şimdi bunun üzerine bir annem tülbent bulacak. Şimdi tülbentle kapatacağız. Burada havalanacak. Ee, evet, bugün e, hummalı çalışmalarımız var annemle. E, biliyorsunuz İzmir'deyim ben arkadaşlar. E, bu yıl e, kışlık hazırlıklarımızı İzmir'de yapacağız. E, hazır ben buraya gelmişken annem de dedi birlikte yapalım. O yüzden e, bayağı bir yaptık. Patlıcan, kuru biberlerimiz vardı. Onları balkonlara astık, e, kuruttuk. E, onları da biraz size e, çekebilirsem göstereyim. Çünkü komşunun balkonuna astık. Bizim balkonumuz yetmedi. E, Bir de pazara gittik bugün, onları göstereceğim. Pazardan bayağı bir domates aldık. Şimdi e, domates sularımızı yapacağız. Konserve, e, şişe domateslik domateslerimizi yapacağız. Biz işe başladık. E, buradan size selam vereyim dedim. Hem de bir göstereyim dedim. E, şimdi hem aşamalarını belki biraz gösteririm hem de e, şişe domateslerimizi sizlerle paylaşmak istedim. Evet, burada domatesler var. kırk kilo domates aldık. on, otuz kilosu şöyle göstereyim. otuz kilosu böyle armut domateslerden. on kilosu da klasik bildiğimiz bu yuvarlak domateslerden. Annem biraz bunun da lezzetinin geçmesini istediği için armut domates biliyorsunuz çok etli. O yüzden on kiloda böyle yuvarlak domates aldık. Bunun da lezzeti içine geçsin diye böyle karışık şişe domateslerimizi yapacağız. Tam tamına burada kırk kilo var. Bakalım kaç kişi, kaç şişe çıkacak? Biz de merak ediyoruz. Şimdi otuz şişe kadar yıkadık. E, yetmezse zaten daha şişelerimiz var. Oradan ilave edeceğiz. Evet, şöyle kazan kazana sıcak su koyduk. Biraz bu su ılısın. E, domateslerimizi do, domateslerimizin üzerine koyup e, bunların kabuklarını soymasına yardımcı olması için böyle kaynatıyoruz suyu. Evet, şimdi başladık. Annem hem yıkıyor hem böyle çiziyor. Burada leğenimizi atıyoruz. Şöyle çizilmişi size göstereyim hemen. Ee, bunun burada kabukları çabuk soyuluyor arkadaşlar. Böyle yapınca şimdi bunun üzerine kaynar su dökeceğiz. Ve e, kabuklar hemen soyulmuş olacak. Bizim için de kolay olacak. Ee, ben de şimdi anneme yardım edeyim biraz. Annem yıkasın. Ben böyle e, çizeyim bunları. Hani bunu yaptın mı? Hiç belli olmuyor. Bunu yapmamışsın.
İyi, baştan attıklarımız var ya.
Ha?
Yanlış.
Baştan çizmeden attıklarım mı?
Ha, birkaç tane karışmış, evet.
Ha, tamam. Dalıyorum ben, ne yapayım? Yaşlılık.
<laughs> Yaşlılık.
Olur.
Bir tane, birkaç tane kaçırmış araya da onu diyor. Al bu da bak var. Çizmeden atmışsın.
Ee, biz yaşlılar artık.
O kadar olur diyorsun.
Olur.
Bu leğen de çok büyükmüş ya.
Hmm.
Annemin bu da kaç senelik leğeni.
Tarhana leğeni.
Ne?
Tarhana leğeni.
Ha, tarhana leğeniymiş. Ay, tarhana da yapsak mı acaba?
E, yapacağız ama şimdi önce bunları, tarhanayı da yapacağız ama şimdi değil. Önce bunları halledelim.
Çok iş var ya.
Daha yufka yapacağız, erişte keseceğiz.
Ben çok yufka yapacağız, erişte keseceğiz. Şey, kuru yufka değil mi?
Ama evet, Karadeniz usulü.
Çok iş var ya. Çok iş var gerçekten. Şey, ben e, çok önceden böyle arkadaşlar Ağustos ayı gelmesini istemiyordum. Ağustos gelince birçok şey yapıyorduk. Annem böyle çok şey yaptığı için artık böyle biz isyan ediyorduk İldem'le falan, yeter anne yapmayalım <laughs> Ağustos'ta.
Ee,
Şey diyordu, Temmuz'da tatile gidin, denizinizi yapın, gezmenizi gezin, Ağustos'ta bir yere gitmeyin.
ama öyle. Bütün kış yiyeceğiz. Erişte keseceğiz, yufka yapacağız, daha sos yapacağız. Daha yapacağımız çok şeyler var.
Çok şey var evet.
Biber közleyeceğiz. Kışın bunları nereden bulacağız da yiyeceğiz? Yazın kının şeyini bulamayız.
Doğru, bulamayız.
Kışın yok yani.
Oh. Şimdi bunun kabukları hemen soyulur.
Ağzını kapatalım.
Yok yok, kapatma.
Hayır, buharda daha çabuk çıkar. Tamam, kapat. Hı.
Tamam. E, kabuklarını soymaya başladık. E, domateslerimizi bir güzel yıkadık. E, üzerine kaynar su döküp böyle beklettik. E, şurada soyulmuşlar var. Soyuyoruz. Burada da soyduk biraz. Çok kolay soyuluyor değil mi?
Hı hı, evet. Eskiden ne zorlanıyormuşuz.
Ya.
Rendele Allah rendele, rendele Allah rendele.
<laughs> Çok rende yapıyorduk ya biz, hatırlıyorum ben. Annem falan böyle beraber, e, annem komşularıyla falan rende yapıyorlardı oturup. Hepsini rendeliyorlardı. Şey ya, aslında teknolojinin faydalarından, nimetlerinden faydalanıyoruz diyelim yani.
En güzel rende ama.
Şimdi robot var. Şöyle göstereyim ben çektiğimizi de. Ee, şurada bir posta çektik. Şimdi kazana koyup kaynatacağız. Ee, şurada robotumuz var. Ee, bu robottan. Robot da bayağı benim e, bu büyük. Ee, güzel oluyor ya. iki üç kere de dolduruyor hemen böyle. Annem onları soyarken ben buradan çekiyorum. Ee, şey biraz işbirliği yapmış olduk.
İldem yok yanımızda. İldem olsaydı e, bizi çekerdi ve hem de işimiz e, daha çabuk biterdi.
Daha çabuk.
E, ben kameranın e, tripodunu da almamışım. O yüzden böyle karşımıza da koyamıyoruz. E, onu dedim, İldem işleri vardı.
Hı.
Üniversite sınavı tercihleri işleri var İldem'in. Onlarla uğraşıyor. Dershaneye gitti. E, bu yıl sınava girdi. E, çok heyecanlı şu anda. Okul tercihleri falan yapıyor. Bakalım ne hayırlısı, ne yapacağız, nereye karar verecek, ne edecek bilmiyorum.
Hayırlısı.
E, şimdi e, biz başladık bunları yapmaya. Bir an önce bitirelim. Ya bazı arkadaşlar kabuklarını soymuyor. Ben internette de görüyorum, görüyorum. Kabuklarını soymadan e, robota atıyorlar. E, ama annem çok içine sinmiyor.
Aa.
Hala sevmiyor kabuklarını yani. Robot aslında öldürüyor, parçalıyor kabuklarını ama o yüzden böyle biz
Ama pişirince çıkıyor. Yemekte o kabukları ile çıkıyor.
biraz belli oluyor ya, evet biraz belli oluyor.
Belli oluyor.
Annem hala böyle eski usul gidiyor.
Aynen.
Hayır şey, robot diyorum, robottan çekelim gel diyor, bunları rendeleyelim.
Hayır.
Şey hala rendeleyecektik yoksa.
E, ben eskiden kabukları rendeliyordum, domatesleri.
<laughs>
Kabukları da e, biriktiriyordum, tuzluyordum. Tuzluyordum. E, bir hafta bekletiyordum ve ondan kalan kabuklarla salça yapıyordum.
Yine bir kavanoz, bir bu iki kavanoz falan çıkıyordu salça, değil mi?
Şimdi he, salça çıkartıyordum. Evet, ziyan etmiyordum. E, bunları bitirdikten sonra sos yapacağım. Sostaki kabukları gene e, doğrayıp e, soyduktan sonra salçalık yapacağım, yani ziyan edemem.
Evet, hiçbir şey ziyan etmiyor annem.
Etmiyorum.
Kabuklarından yine iki kavanoz salça çıkıyor ya. İçine de biraz böyle bir iki kilo domates atıyor.
Çıkartıyorum. Atıyorum.
Tuzluyor falan, öyle salça yapıyor.
Tuzluyorum. Atıyorum. Ziyan edemem.
Bu yıl İzmir'deyim. Çok sıcaklar diye istemiyorum Muğla'da kalmak. Çünkü orada dayanamıyorum yani. Bizim evimiz de çok böyle sıcak bir yerde ve camlar da hava girmiyor. Küçük camları var. O yüzden ben bayağı bir uzun süre İzmir'de kalacağım. Biz de böyle her şeyimizi yapacağız annemle.
Evet. Ee, yufka keseceğiz. Böreklik yufka açacağız. El yufka.
Erişte.
Erişte keseceğiz.
Vallahi tarhana da yapmak istiyoruz ama bakalım artık sıraya koyacağız hepsini. Kurutmalıklarımızı yaptık, astık. Ee, şimdi domateslerde sıra.
Evet.
Domatesleri yaptıktan sonra kuru yufka yapacağız.
Yapacağız.
Yufka kurutacağız. Sonra erişte yapacağız.
Yapacağız. Börek yapıyoruz çok.
Kuru yufkadan.
Kuru yufkadan. Ee, güzel oluyor. Seviyorum ben. Çocuklar da alıştırdım. Çocuklar da seviyor artık. Arda ile İldem de, İlkay da çok seviyor.
Evet, çok güzel oluyor.
Ee, istediğin gibi peynirli, ıspanaklı, patatesli nasıl istersen bu şekilde börek yapıyorum.
Evet, doğru.
Güzel oluyor. Yani.
Evet. Bayağı bir işleri yarıladık biz. Artık şöyle kazanımıza koyduk. Yavaş yavaş kaynatmaya geçiyoruz.
Oh, ne güzel görünüyor. Burada tam tamına şu anda e, otuz yok.
otuz. otuz. Tabii on kilo da burada.
on beş kilo yakında burada var. Aa, aynen, daha burada var bile. Daha şimdi bunları yapacağız. Burada da var.
Tamam. Kalsın kaynayınca.
Kaynayınca onu da ekleriz biraz azalınca.
Hı hı.
Bakalım kaç kavanoz çıkacak, çok merak ediyorum.
Ben de.
otuz kırk kilo domatesden e, kaç kilo çıkacak? E, böyle koyu koyu oldu. Ay ne güzel görünüyor ya. Gerçekten şu an e, şey böyle kışlıklarımızı falan hazırlayınca mutlu oluyorum ya.
Kışın hazır yani.
Kışın hazır. Şimdi bunları da sıcak su döktük. Bir on on beş dakika beklesin. Bekliyor. Şimdi bunları da soyacağız. Bunları da robottan çekip hazır edeceğiz. Ee, ondan sonra şişelemeye geçeceğiz. Evet, domates artık kaynamaya başladı. Rengi de koyulaştı. Böyle fokur fokur kaynıyor, çok güzel. Ee, az kaldı. Herhalde birazdan şişelemeye başlarız. Ne güzel oldu rengi, kıpkırmızı.
Daha nasıl suyu? Bilemez suyu. Duru su.
Daha sulu, evet.
Duru suyu akıyor.
Bir on beş yirmi dakika daha herhalde kaynayacak. Böyle bir kazan çıktı. Böyle de e, kocaman bir leğenimiz var. Burada da büyük bir leğen de var. Bu kaynadıktan sonra bunu dökeceğiz. Bunu kaynatacağız şimdi. Evet, doldurmaya başladık kapakları, şey e, domatesleri. Kapaklarımızı da kaynattık böyle sıcak. Şimdi anne doldurduğunu ben alayım mı? Ha?
Alabilirsin.
Şöyle bundan yer açtık. Şöyle ters çevirip buraya koyacağım.
Artık şimdi zamanı herkes başladı yapmaya.
Kuraklık gidiyor.
Yavaş yavaş bütün kışlıklarımızı hazırlayacağız. Şöyle sıkıca kapatalım. İyi, bayağı şişe oldu ya, değil mi? Domatesler de şansımıza o kadar güzel çıktı ki e, böyle sulu değil, çok çekirdekli değil.
Şişeler boş.
Evet, bir kısım e, ilk tencereyi kaynattık, e, şişelere doldurduk. Şimdi ikinci tencereyi kaynattık. Artık kaynadı. E, bayağı kıvamı da güzel oldu. Böyle koyu koyu bir kıvamda. Şimdi şişeye dolduruyoruz. E, kapaklarımızı da kaynattık. Kapaklar da sıcak. E, bayağı böyle sıkı tutsun diye. E, şurayı da göstersene elden bak. Burada da e, şey var. Bunlar da ilk şey ilk posta kaynattıklarımız. E, on sekiz tane var burada. Bakalım buradan kaç tane çıkacak? Merak ediyoruz. Şimdi onları da ilave edelim.
Hadi kapat.
Kapatayım. Ben de bunları şey sıcak da şöyle tutayım. Onu da dolduracak galiba, değil mi? Son dibindeki kıvamına baksanıza, çok şey oldu arkadaşlar. Kıvamını göstereyim şöyle. Annem de şöyle şöyle göstersene koyuluğunu, kıvamını. Bayağı güzel oldu kıvamı ya. Ben çok beğendim.
Bak teyzeciğim. Böyle kenarlarına taşı.
Evet, sıktık. Tamamdır. Evet, sayalım bakalım kaç tane oldu.
Ay bak.
Sayalım bakalım kaç tane oldu. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz. Tam otuz şişe çıktı. Vallahi yeter mi bize bilmiyorum. Gözümüze az geldi aslında ya.
Yetmez.
Biraz yetmez değil mi? Bana da yetmez gibi geldi.
Arda'ya yetmez bu.
<laughs> <laughs> Arda'ya yetmez diyorum.
İldem'le Arda'ya yetmez. Ben geçen sene yaptım. Mart'ta bitti.
Ama şöyle bir durum var. Ee, sanırım Arda askere gidecek.
Evet.
Ee, annem asker annesi olacak.
İnşallah.
Ee, tecilliydi iki bin yirmi beş yılına kadar ama tecilimi bozduracağım dedi. Ee, gitmek istiyor. Herhalde tecilini bozdurursa böyle bir ay içinde falan çağırırlar mı bilmiyorum. Hani o işler nasıl oluyor. Arda herhalde çok olmayacak evde.
İnşallah.
İldem de muhtemelen üniversiteye gidecek. <laughs> O yüzden e, şişe domatesleri bayağı bir yeter. Bilmiyorum, belki bir on beş kilo falan alır. Yine bir on şişe falan daha yaparız diye düşünüyoruz. Ee, böyle arkadaşlar, sizinle paylaşmak istedik bir günümüzü. Kışlık hazırlıkları bizde son hızıyla devam ediyor. Ki yapmaya devam edeceğiz. Daha çok işimiz var değil mi?
Var.
Yufkalar yapacağız, erişte yapacağız.
Evet, yufkalar yapacağız.
Bir sürü şey yapacağız.
Gelin hep beraber yiyelim.
Hep beraber olsun inşallah.
Bekleriz herkesi.
Yolunuz düşerse.
Düşerse bekleriz. İzmir'deyiz.
Evet.
Hoşça kalın.
Ee, hoşça kalın. Bizden şimdilik bu kadar. Görüşürüz.